Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ice Network nedir? Ice uygulamasıyla kripto para madenciliği nasıl yapılır? Kısaca hemen onu açıklayacağız. Arkadaşlar, kısaca Ice Network'ün temel amacı merkeziyetsiz sistemde altyapı oluşturmak. Projeleri arasında merkezi olmayan dijital kimlik, sosyal medya, Ice Kanıt, proxy ve içerik dağıtımı, IceNet, depolama, Ice Vault, veri tabanı, Ice Query gibi. Bunlar web yazılım altyapıları. Bu projeleri geliştirmektedirler. En güzel yanlarından birisi ise topluluğun gücüne önem vermeleri. Yani projenin gelişiminde topluluğun kararlarını dikkate aldıklarını gösteriyor. Bu da güzel bir yönü. Peki cep telefonumuz üzerinden Ice kripto madenciliği nasıl yapılır? Android veya iOS üzerinden uygulamaya eriştiğinizde uygulamanın alt kısmında ortada mavi renkli butona tıklamanız yeterlidir. 24 saat içerisinde yapmanız gereken tek şey bu. Her 24 saatte bir bu butona tıklayın ve buton yeşil renge dönsün. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Unutulmaması gereken önemli bir nokta, eğer 24 saat içinde butona tıklamazsanız ürettiğiniz Ice miktarları unuttuğunuz süre boyunca geri düşmeye başlayacaktır. Alternatif olarak 12 saatte bir buton rengi turuncu renge döndüğünde aynı butona basılı tutarsanız kazım periyodunu uzatabilirsiniz. Daha sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Uygulamanın sağ üst kısmındaki menüden hisselendirme bölümüne giriyorsunuz. 1 ile 5 yıl arasında bir süre seçiyorsunuz ve ürettiğiniz ICE'ların yüzdesini belirliyorsunuz ve ürettiğiniz kripto paraları belirli bir süre staking yani vadeye koyuyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Alttaki onay kutusunu işaretleyip staking işlemini başlatın. Peki ICE'larımızı nasıl alacağız? Arkadaşlar, erken erişimle birinci tura katılan kullanıcılar ICE'ları alabilmesi için en az cüzdanlarında 1000 ICE üretmeleri gerekiyor. Ve uygulamanın zamanla sizi yönlendireceği KYC1 canlı kontrolü var web kamerası üzerinden ve KYC2 sosyal medya doğrulaması var. Bu adımları tamamlamış olması gerekiyor. Staking ettiğiniz miktardan geriye kalan ICE'ları Ekim 2024 dönemine kadar her ay %10 olacak şekilde alabilirsiniz. Bir diğer konu, Ice uygulamasının orta bölümünde bulunan web cüzdan adresinizi tanıtmanız gerekiyor. Bunun için OKX borsasındaki Web3 cüzdanı veya MetaMask, Trust Wallet gibi harici cüzdanlardaki Binance Smart Chain ağı adresinizi bu kutucuğa yapıştırmanız ve onaylamanız gerekiyor.
Başka yapmanız gereken herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Şu anda ice okx borsasında, Gate.io'da, Uniswap'ta listelenmiş durumda. Projenin geleceğini takip edeceğiz. Benim beğendiğim bir proje. Ayrıca video altındaki referans kodumla katılan arkadaşlara ICE'ları nasıl çekecekleri, nasıl üretecekleri hakkında akıllarına takılan sorularda yardımcı olmaya çalışacağım. Ekibinizi büyütürseniz kazım hızınızı arttırırsınız arkadaşlar. Eğer kripto paraları seven arkadaşlarınız varsa, bu tür projeleri seven arkadaşlarınızı davet edin, kazım hızınızı arttırın. Bu tamamen size kalmış bir fikir. Artık kararınızı kendiniz vereceksiniz. ice.io web sitesi üzerindeki bilgi bankasından bütün detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Para dağıtım dönemleri, periyotları, projenin gelişimi, neler yapmak istedikleri bir inceleyin. Aklınıza yatarsa katılın. Bunun gibi güzel projelerden faydalanmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi bizi X'te takip etsin veya yeni oluşturduğumuz Telegram kanalım var. Buraya katılırsanız sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Güzel projeler bulursak hep beraber katılalım, kendi ekibimizi oluşturalım. Ice hakkında şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.